Sevgili İFSAK T V izleyicileri, Ustalarla Fotoğraf Okumaları programımızın üçüncüsüyle yeniden beraberiz. Bu bölümde konuğumuz fotoğraf dünyasının değerli üstadlarından Sayın Ersin Alok. Bölümümüzün konusu antik kenti yaşamak. Konu kapsamında gelen fotoğraflardan hocamız beş fotoğraf seçti. Bu bölümde fotoğraflar için Sayın hocamızın yorumlarını alacağız. Hocam merhaba.
Merhaba.
Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sanırım sizi tanımayan yoktur ama olabileceğini düşünerek bir kez daha kendinizi kısaca tanıtır mısınız lütfen?
Sevgili izleyiciler, ben Ersin Alok. bin dokuz yüz elli üçten beri fotoğrafa hasbelkader dağları severek başladım. Dağı sevmek bana göre bir ayrıcalıktır. Ve sonra dağda gördüklerinizi paylaşmak da yaşamın gerçek tadıdır. Eğer fotoğrafı bir fotoğraf anlatımı içinde yaşamaya başlarsanız paylaşacağınız bütün dünya insanlarıdır. Ben bütün insanları seviyorum. Aradan yıllar geçti. Fotoğrafla ilgili pek çok çalışma bölümlerine, kısımlarına girdim. Bana göre bunlardan en önemlisi dokümanter fotoğrafa bakmaktı. Yani doğaya bakmaktı. Yalnız bunda tabii kalmıyor fotoğraf. Fotoğraf, mimari fotoğrafa, endüstriyel fotoğrafa yönelik yaşamın içinde, yaşamın prensipleri altında fotoğraflar çektim. Beni son zamanlarda ilgilendiren önemli bir konu fotoğrafın estetik kuramları içindeki serbest biçimler dünyasıydı. Bunun için de sergiler açtım.
Abstre bunların en güzel örneklerinden biridir. Abstre dalında çok çalışma yaptım. Hala da devam ediyorum. Devam da edeceğim. Çünkü fotoğraf yaşanarak, yaşandıkça ve daha da hızlı yaşandıkça fotoğraf yeniden doğar. Ve o paylaşıldıkça yaşamın keyfi gelir. İşte bugün antik kentlere yolculuk diye adlandıralım. Antik kentleri yaşamak diye adlandıralım. İFSAK böyle güzel bir konuya parmak bastı. Pek çok İFSAK'lı arkadaşımız fotoğraflarını gönderdi. Ne yazık ki sınırımız sarılı, sınırlıydı. O sınırın içinde beş fotoğrafın bize ışık saçacağına inandım. Antik kenti yaşamak. Antik kenti yaşamak, Anadolu topraklarının değişmeyen büyük zenginliğinin adı olabilir. Her toprağın köşesine bastığım zaman Anadolu'da bir yaşanmışlığın öyküsü vardır. Sayın Şevki Silan bize Ani'den söz ediyor. Kars'tan söz ediyor. Eski Ermenistan toprakları içindeki büyük kiliseden söz ediyor. Arpaçay'ın ayırdığı bu büyük ve sanki sonsuza giden topraklar yaşanmışlığın öyküsünü anlatıyor. Bir fotoğraf her zaman üç lekeden oluşur. Açık lekesi, koyu lekesi ve orta lekesi vardır. Zaten dört nokta arasındaki düzlemin oluşulabilmesi için de bu üç lekenin olması gerekir. Şevki bu fotoğrafında iki güzel konuyu yan yana getiriyor. Ortadaki büyük kütle, yani büyük kilise bir akşam güneşi alıyor. Ani'nin akşam güneşi ayrı bir keyiftir. Hele böyle bir binaya bu anlamlı yandan gelen bir güneşle bina birdenbire derinlik kazanır. Şevki bize bunu en güzel şekliyle veriyor. Ama başka bir konuda veriyor.
Önünden akan ve devam eden gezi yolu beyaz bir leke aslında. O leke bu fotoğrafında bütün akışı, hareketi, ritmi sağlıyor. Eskiliği anlatıyor. Zamana bakışı anlatıyor. Zamanın peşinden nasıl gidilir bize onu anlatıyor. Böyle bir duyguyu antik kenti yaşamanın içinde bize ilettiği için sevgili Silan'a ben teşekkür ediyorum. Bu fotoğraf için de onu kutluyorum. Tabii yalnızca bu konu böyle devam etmiyor. Konumuz antik kentte yaşam. Eğer bu yaşam varsa akşamın ilk ışıkları hafif başlamaya başladığı zaman iki bin altı yüz otuz metre yükseklikteki Nemrut'ta yeni bir gün belki sona doğru eriyor. Sona ermesi yetmiyor. Işık bütün bir fotoğrafın üstüne gökten inercesine dağılıyor. Ve yine Selma Oransay dolaşma merdivenini bir çizgi, bir hareket, bir biçim sağlasın diye ön plana çok güzel bir şekilde yerleştiriyor. Dağlar katlar kazanıyor. Yani derinliği öyle bir anlamda almaya başlıyor ki fotoğraf kendi içinde renklerden sıyrılıp sanki bir siyah beyaz anlatımında sonsuza doğru gidiyor. Sevgili izleyiciler, Nemrut'a çıkmış olanlarınız bilir. Nemrut'ta zaman zaman durursunuz. İnsanlar konuşmaz. Her şey bir suskunluk içindedir. Hele bir güneş batışında hiç ses çıkmıyorsa ve siz oradaysanız kendi içinizin sesini duymaya başlarsınız. Yansır o bütün gördüğünüz doğa size. Oransay o yansımayı bu resminde size anlatıyor. Onu da kutluyorum doğrusunu isterseniz. Çünkü Nemrut böyle anlatılırdı.
Zerrin Tuncer yakınımızdaki bir adaya gitmiş. Mutlaka günün akşamüstü saatinde Rodos'ta dolaşmaya başlamış. Rodos yakınımızda olan bir yer olmasına karşın içindeki mabetleriyle gizem taşıyan bir yerdir. O gizemde binanın rengi bütün olayların üstündedir. Tuncer konunun bir iç avluda yine yalnızlığını, orada olmanıza rağmen, pek çok insan olmasına rağmen açık lekeyi bir orta leke gibi kullanıp perspektifi kaçak noktasındaki bir kapı girişine doğru resmi zorlayıp insanları da resmin diyorum artık sol üst yüzünden başlayan bir akımla sağ alt köşeye getirerek oradaki yaşamı anlatıyor bize. Mutlaka görülmesi gereken bir yer olduğunu bana anlatıyor. Çünkü antik kenti yaşamak konumuz. Zerrin bize antik kenti yaşatıyor. İçinde olmamızı istiyor. Sanki koşmamız gerekir oraya doğru. Anadolu toprakları prehistoryadan başlayan büyük insan kütlelerinin bu topraklar üstünde yaşadığı bir dünyadır. Bu dünyanın içinde, katları içinde pek çok kültürün yaşandığı bir ortamdır. İşte Pamukkale de bunlardan biridir. Bilge Özdinç Pamukkale fotoğrafıyla bize bir Roma yapısından, Hierapolis'ten ve onun amfiteyatrosundan bahsediyor. Merdivenlerinden bahsediyor. Onun yaşanmışlığından bahsediyor. Fotoğraftaki büyük mavi kütle büyüdükçe fotoğrafın yaklaşık olarak yüzde ellilik bir bölümünü kaplıyor. Gerçekten Hierapolis'e giderseniz ve amfiteyatroda olursanız ve amfiteyatroda Bilge'nin baktığı yerden bakarsanız ve havada açıksa üstünüzde inanılmaz bir maviliğin yaşadığı ülkeyi görürsünüz. O ülkeye Roma bir amfiteyatro yapmış. Merdivenleri ve merdivenlerin yükseltileriyle ilgili olarak yaşam burada bir başka türlü büyümüş. Tarih akmış. Milattan önce üçüncü yüzyıldan başlayan ve hala günümüze kadar gelen bu yapının üstünde yaşayan insanların antik kenti yaşamak anlatımını ne kadar güçlü yaşadığını görüyoruz. Lekeleriyle, dengeleriyle fotoğraf anlatımında Bilge Özdinç'i kutluyorum. Ama yolumuz bir Ege'nin bölgesine geliyor. Ege'nin o güzel bölgelerinin içinde Asos bir antik kenttir. Ve o antik kentin büyülücü anlamı hemen Asos'un tepesindeki o büyük mabettir. Kolonları içinde hele bir akşamüstü, hele bir de sevgiliniz varsa yanında yaşamanın tadına doyum olmaz o renklerin. Osman bize bunu anlatıyor. Osman aslında o kentte yaşanmışlıkların böyle bir ışıkta ne kadar farklı bir dünya olduğunu anlatıyor. Ve söylüyor Kara Mehmetoğlu, yaşamak paylaştıkça güzeldir. Gerçekten ben fotoğrafına baktığım zaman gece karanlığının son ışıklarında aşkın nasıl yaşandığını görüyorum. Osman'ı tebrik ediyorum. Üç leke içindeki altın ölçünün olması gerektiği yerde hareketi, biçimi, kavramları yan yana koyarak bize bir fotoğraf getiriyor Osman. İşte antik kenti yaşamak, antik kentin içinde paylaşmak, bir insanın paylaşması. Paylaşmanın tadını ve var olduğunu, paylaştığını söylemiş olması da fotoğrafın en güzel yönü oluyor aslında.
Sevgili İFSAK T V izleyicileri, bir programın da böylelikle sonuna geliyoruz. Üstadım, bu değerli yorumlarınız ve değerlendirmelerimiz bizler için çok çok kıymetli. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun hocam.
Bana böyle bir imkan tanıdığınız için ben de hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Herkese sıhhat ve mutluluklar diliyorum.